Günaydın Gülhan Hanım, günaydın.
Günaydın, günaydın.
Bugün bakalım nelerimiz varmış.
Hoş geldin. Hayırlı sabahlar. Bugün yine her şeyimiz var.
Ed- Edirne'den Kars'a, gökyüzünden Mars'a.
Yine
Gülhan Hanım, Gülhan Hanım.
göster şuraları.
Bazlamalarımız, gözlemelerimiz. Evet.
Kızartmayı da göster.
Gösterdik göz. Aa bak kız kızart.
Kızartmayı da göster. Ya.
Aa.
Bu da senin atomların Kemal Bey.
Tabii.
Kemal atomsuz durmuyor.
Dilber'in Dilber'in evi bark olmayabilir ama Gülhan ablası var.
Bizim her yerimiz var.
Gülhan ablası var. Gelir buradan
Bizim her yerimiz var arkadaşlar. Dükkanımızda var, bazlamamız da var, yağlımız da var.
gözlemesini yer. İlk Türk astronot Alper Gezeravcı'nın gözleme ve bazlama yediği dükkan.
Göz...
Gözlemeci Gülhan.
Teşekkür ederim.
Buyurun çıkın çıkın gelin.
Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun Kemal Bey.
Teşekkürler, teşekkürler Gülhan Hanım, sağ olun.
Ay. Bitti, seninkiler hazır.
Sağ ol, sağ ol.
Vatana millet.